Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi durağımız olan Kars'tan sesleniyoruz. Vermiş olduğu kaliteli hizmette isminden söz ettiren bir firmaya, yani Cengiz Turizm'e konuk olduk ve yanımızda firma ortaklarımızdan Garip Bey bulunmakta. Merhabalar Garip Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle nasılsınız?
Kendim Kars Cengiz Turizm'in firma yetkilisi, aynı zamanda müdürlüğünü yaparım. Kars halkına hizmet vermekten gurur duyarım.
Evet.
Sizleri de buraya kadar gelmiş bizi ziyaret ettiğiniz için sizlere de sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Biz de bizi burada misafir ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Peki Cengiz Turizm kaç yılında kuruldu ve vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Cengiz Turizm 2004 yılında kurulmuştur. Şu anda çalışma güzergahı Erzurum Kars arasında sürdürmektedir.
Evet.
Elinden geldiği bütün imkanlarıyla Kars halkına yardımcı olmaktadır.
Peki bu kaliteli hizmetimiz için kaç adet aracımız bulunmaktadır?
Şu anda 2 tane büyük otobüs, 7 tane yarım otobüs, 5 tane de Mercedes grubuyla Kars halkına hizmet vermektedir.
Yani totalde kaç aracımız oluyor?
13 tane.
Totalde 13 araçla Kars halkımıza hizmetten kaçınmıyorsunuz.
13 tane araçtan hizmet kaçınmıyoruz.
Peki biraz bu sektör sıkıntılı bir sektördür. Turizm sektörü Türkiye'mizde birçok sıkıntısı var.
Evet, doğrudur.
Bunu sizden duymak istiyorum. Nedir sıkıntılar?
Şimdi sıkıntılarımız korsan taşımacılık yapan diğer firma yetkilileri var. Bunların da kendilerinin siyasette oldukları için yani bizim üstümüze bayağı baskı grubu oluşturmaktadırlar.
Evet. Evet.
Kendileri korsan taşımacılığını bize mal etmeye çalışmaktadır. Türkiye'nin neresinde olursa olsun Cengiz Turizm'in evraklarında en ince teferruatına kadar 91 evrağını bulamazsınız.
Hı hı.
Ulaştırma Bölge Müdürlüğü'nde mevcuttur.
Evet.
Aldığımız belgelerin D2, D1 yetki belgesine sahiptir. Türkiye genelinde her tarafına güzergahı bulunmaktadır. Şu anda açtığım güzergah sadece Erzurum Kars arası güzergahım bulunmaktadır.
Evet.
Burada da yolcu potansiyelim ekseri hasta grubu olduğu için ağırlık Erzurum'a vermekteyim. Diğer firmalar Kars genelinde kontrol ettiğiniz zaman görürsünüz zaten her köşede bir tane kaçak yazıhaneyle karşılaşırsınız.
Evet, bu büyük bir sıkıntı.
Bu sıkıntının sahipleri de kendileri de siyasette. Siyasetin encümenleri, il başkanları, milletvekilleri.
Evet.
Yapan Kars Milletvekili Ahmet Arslan, il başkanı Ensar Bey, bir de encümenleri Muzaffer Yağcı. Siyasi baskıyı oluşturmuşlar. Emniyet üzerinde baskı oluşturarak Cengiz Turizm'e ceza yazdıra yazdıra bıktırmak isterler.
Evet.
Bunları bildirmediğim yer kalmadı. Çalmadığım kapı da kalmadı. BİMER olsun, Başbakanlık olsun, İçişleri Bakanlığı olsun, Ulaştırma Bakanlığı olsun. Ama bir sonuç alamadım.
Siyasi durumlarından dolayı bir sonuca ulaşılamıyor sanırım.
Çok sıkıntılıyım. Ben yani güzergahımı kontrol edemiyorum. O öfkeyle bu öfkemi yolcularıma da yansıtmak zorunda kalıyorum ara sıra.
Evet.
Neden diyeceksin? Bir ayın içinde Cengiz Turizm'e 50 milyara yakın ceza yazıldı.
50 milyar. Çok büyük bir rakam.
50 bin TL yani ceza yazıldı. Yoktan yani. Bak benim suçsuz günahsız, ben kendim tarih öğretmeniyim, aynı zamanda fakültenin de bölümünde birincisiyim. Atatürk mezunuyum.
Evet.
Bu bildirmediğim yer kalmadı. Emniyetteki polis memurları benim kapımın önünde nöbet tutuyordu bana ceza yazmak için. Yani bu kadar baskı oluşturdular. Ben bu yüzden bırakmak zorunda kaldım. En sonunda Sayın Emniyet Müdürü'nün yanına çıktık. Vekillerle beraber. Orada şu anda sakin bir ortamı sürdürüyoruz. Bana diyor ki korsanları şikayet etmeyeceksin, ben de sana dokunmayacağım. Bu benim doğal hakkım. Vali Bey'le görüşmek istedim.
Kesinlikle.
Defalarca gittim. Vali Bey benden görüşmek istemedi. Vali Bey polis memurları bana iftira attı. Adliye yönlerinde benim bir sürü dosyam oluşturdu. Gittiğim yerlerde hep ceza almaya kalkıştım ama hiçbir kanıt bulamadıkları için hep kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi, gönderildi.
Evet.
Polis memurları kolunu ısırıyor, mahkemeye gidiyorum. Sayın Valiye soruyorum. Ben kaç sefer sizinle görüşmek istedim, niye görüşmediniz? Polis memurları benim yersiz ehliyetime el koydu. 4 maddeden 80 ceza puanı yükledi. Ben bunu hukuk yollarından aramaya kalkıştım. Memurlar suçlu olduğu halde benim ehliyetime el koydular. Aracımı ehliyeti alınan bir adamın aracı başka birine teslim edilir.
Evet.
Neden yapmadılar? Vali Bey memurlara soruşturma izni verilmemesine dair karar verdi, mahkeme açılmadı. Sayın Vali'ye soruyorum, vatandaşı da böyle koruyor mu acaba? Korumuyor.
Büyük bir soru işareti.
Kaç sefer bildirmediğim yer kalmadı. Gelin gidelim Cengiz Turizm'in çalışan elemanım kalmadı. Bu cezanın yüzünden. Adam diyor ki Cengiz Turizm'e geldik mi diyor emniyet baskı kurmuş, siyasi baskı. Ceza yazıyor, benim ehliyetim elimden gidecek. Ne yapmam lazım? Sabah saat 4'te ben bu sektörü açıyorum. Yolcuları tek tek arıyorum. Yatağından kaldırıyorum. Erzurum iline götürüyorum. Hasta götürdüğüm %90'ı hasta.
Evet.
Bundan iyi bir şey olabilir mi? 5-6 tane eleman, kendi elemanım var. Şu anda açıktayım. Eleman gelmiyor. Emniyetin yüzünden.
Peki şunu sormak istiyorum. Buradan devletten ve yetkililerden beklediğiniz şey nedir? Ne tür bir beklentidesiniz?
Korsan taşımacılık yapanların üstüne neden gidilmiyor? Siyasi baskı böyle vatandaşı korumak için mi yoksa vatandaşı ezmek için mi? Sayın Belediye Başkanı'na sorun, valiye sorun, emniyet müdürüne sorun, bir de bizim milletvekilciklerimize sorun.
Evet.
Özellikle ismini veriyorum. Ahmet Arslan Ulaştırma Bakanı olacak. Böyle mi korsanlarla mı işbirliği yapacak? Gelsin bakalım. Bakalım, araştıralım. Neden Cengiz Turizm'in üstüne bu kadar gidiyor? Benim Kars'ın içerisinde bir tane şube yazıhanem var. O zaman doğru dürüst buradaki yetkililer büyüklerse gelsinler otogarı o zaman şehir içinden kaldırsınlar. Her köşeye bir tane yazıhane niye açtırmışlar? Sağımız yazıhane, solumuz yazıhane.
Evet.
Gelsin hepsinin F1'lerini kontrol etsinler. Ulaştırma Bölge Müdürlüklerine bildirmediğim yer kalmadı. Ama yok. Adam diyor kardeşim sizin vekilleriniz yapıyor. Ne yapacağım ben bu olayda? Hiçbir şey yapamıyorum.
Kesinlikle.
Elimden gelecek bir şey de yok. Yani 50 milyar 50 bin TL'lik ceza olur mu?
Gelin gidelim araştıralım maliyeyi. Cengiz Turizm'e niye böyle yazılmış? Yok, Cengiz Turizm zaman tarifesine uymamış, ceza yazmış. Polisi buraya nöbetçi dikmiş ya. Nöbetçi dikmiş ki ceza yazdırmak amacıyla.
Evet. Yani buradan yetkililere sesleniyoruz. En kısa zamanda bunun çözümü bir şekilde bulunsun diyoruz.
Çözümüne kavuşturulsun. Bulunsun. Yoksa bu sektör, yani Kars halkına biz hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Bak ilk hedeflerimiz ileri Türkiye'nin 81 iline de
Evet. Tam da onu soracaktım. İleri yönelik hedef ve projeler nelerdir?
Türkiye'nin her tarafına yani gönül istiyor ki güzel bir hizmet sunmak.
Hı hı.
Bak bendeki elemanların hepsi üniversite mezunu.
Evet.
Hepsi bak benim yeğenlerim kimyada okuyor, inşaat teknikerinde okuyor. Herkes bir bağ oluşturmuş yani.
Hı hı.
Elimizden gelen bütün imkanları biz insanlar için varız.
Evet.
İnsanlar için çalışıyoruz. Ama bu hizmeti de yani körleştirmeyelim. İleriye yönelik yapalım.
Kesinlikle.
İnşallah Allah nasip ederse Türkiye'nin her tarafına da ömrümüzün yettiği kadar çıkmaya çalışacağız.
Evet.
13 tane aracımla her sabah saat 4'ünde insanları alırım, hastaneye götürürüm. Zaten götürüyorum.
Evet.
Küçük araçlarım da var. Hususi araçlarımı servis aracı yapmışım. Çünkü sabahın 4'ünde adamın taksisi yok, dolmuşu yok.
Evet.
Ben telefonumdan arıyorum. Saat 4'e çeyrek kala. 5'te arıyorum. Benim yazıhanem açıktır. Gelin bakalım, kuş kuşluğundan uçmaz ya.
Evet.
Gidiyoruz elimizden gelen imkanlarımız. Ama Kars halk kaçınmıyoruz.
Yani hizmet kalitesine kesinlikle kaçınmıyorsunuz.
Elimizden ne geliyorsa.
Hizmet sunmak için elimizdeki bütün şeyleri kullanıyoruz, imkanlarımızı.
İmkanları. Ben acısam benim insanlarım da acı olsun. Ben tokusam benim insanlarım da tok olsun. Biz öyle şeylerin peşindeyiz.
Evet.
Biz kalkıp da falan kesi gidip de önünü kesip de değnek zoruyla, sopa zoruyla benim araçlarım kırıldı. Kaç tane aracım yakıldı.
Hı hı.
Diyorum ki memuru getiriyor, sayın yetkililere söylüyorum. Polis memurunu getiriyor, beni tahrik ettiriyor. Diyor ki karşılığını versin, mahkeme açalım. Hukuk yollarından benim bir tane dosyamı öyle yaptılar. Polis memuru beni durduruyor, diyor ki Serhat Kars Turizm'e ceza yazmışım, Cengiz Turizm'e de yazacağım. Onun encümeni var çünkü. Encümeni varsa yani şimdi benim yoksa, onun suçluysa, evrakları noksansa benim ne suçum var?
Yani buradaki ayrımcılık gayet.
Kolunu ısırmış polis memuru, kolunu ısırmış. Ben sayın hakime diyorum. Diyorum ki sayın hakimim, gelin gidelim adli tıptan diş ölçülerini aldıralım. Eğer benim diş ölçülerimle onun diş ölçüleri birbirini tutuyorsa ben verdiğiniz cezaya razıyım. Ama ne yapıyor? Ben şikayetçi olduğum konularda daha dosyalarım açılmamış. Memur olduğu zaman bir ayın içinde dosya açtırıyor ki bana ceza verdirmek amacıyla.
Evet.
Neden böyle?
İşte biz de onu soruyoruz yetkililerimize.
Niye böyle?
Neden böyle oluyor? Bir an önce bunun çözümünün bulunmasını talep ediyoruz.
Bulunmasını istiyorum. Sayın Ahmet Arslan bakan olacakmış, Ulaştırma Bakanı. Eğer böyle Ulaştırma Bakanı olunacaksa, korsanlarla işbirliği yapacaksa buyursun. Biz bırakalım bu işi, kendisi teşvik etsin.
Evet.
Yani bir iki tanesine çomak bulup da insanları sömürmek olmaz.
Kesinlikle.
Olmaz yani, yazık.
Peki son olarak hedef ve projelerinize değinelim ve kapanışı verelim. İleri yönelik hedef ve projeler nelerdir?
Cengiz Turizm'i nerelerde görebileceğiz?
Cengiz Turizm'i Türkiye'nin 81 ilinde de Allah fırsat verirse en yakında göreceksiniz. Elimizden gelen. Ondan sonra da yurt dışına bakalım nasip kısmet olursa. Bütün insanlara, Türkiye'nin her tarafında hangisinin olursa olsun maddi manevi biz destekçisiyiz.
Yani hedef sadece Türkiye sınırları değil, yurt dışına dahi uzanmak istiyoruz.
Yurt dışına uzanmak istiyoruz.
Peki son olarak, evet inşallah diyoruz.
Huzur verirlerse, huzur verirlerse.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize, özellikle yıllardır sizi tercih eden müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Sayın müşterilerimizden Allah razı olsun. Onlar bizi yalnız bırakmıyorlar. Onlar kalitenin, hizmetin nerede olduğunu da iyi bilirler. Çünkü bakmayalım Karslı olduğuna. Karslı da daha dünyanın her tarafına sesleniyor.
Evet.
Çünkü sabah biliyor ki kalite neredeyse insanlar orada.
Kesinlikle.
Yani elimizden gelen bütün sağ olsunlar. Kars halkı bizi yalnız bırakmaz. Bizim bir tane yazıhanemiz var. Günlük 15 tane yol servisimiz var. Diğerlerinin de 50 tane yazıhaneleri var. 5 tane firmaları var, 2 tane arabaları zor çıkarak.
İşte burada da aradaki farkı çözebiliyoruz zaten.
Çözebiliyoruz.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizi buraya kadar yorduk.
Başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici yaşamış olduğu sıkıntılara rağmen kaliteden ödün vermeyen bir firmaya, yani Cengiz Turizm'e konuk olduk. Şimdi söz merkez stüdyolarında.